Herkese selamlar. Bildiğiniz üzere Gaziantep'te bir sitede apartman görevlisi olarak çalışan Hüseyin Ateş'in kızı Asiye, bahçede oyun oynarken iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğramıştı. Köpeklerin saldırısından güçlükle kurtarılan Asiye ağır yaralanarak hastaneye kaldırılmış ve olay hepimizi üzmüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaşanan pitbull saldırısından sonra belediye başkanlarına bu saldırı bardağı taşırdı. Bu nedenle tehlike arz eden tüm köpeklerin toplanmasını istiyorum çağrısını yapmıştı. Erdoğan'la ilgili paylaşımlarıyla gündeme gelen şarkıcı Tuğba Ekinci bu karara itiraz etti. Instagram hesabından Erdoğan'ın bir fotoğrafını paylaşarak sizi ne kadar severim sayarım bilirsiniz. Fakat sokak hayvanları için uygulanacak yeni prosedür benim de garibime gitti. Beni bilirsiniz, kendim için sizden bir şey istemedim hiçbir zaman. Yanlış anlaşılmalar olmuş, düzeltilebilir diye düşünüyorum. Değerli zeki Cumhurbaşkanım ifadelerini kullandı. Tuğba Ekinci'nin bu yorumu için neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorumda belirtiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.